Dersimize eklediğimiz herhangi bir kaynak veya etkinliğe yönelik ayarların düzenlenmesi aşamasında özellikle bu tarz açıklama kısmı alanları için bir editör kullanılmaktadır. Bu editörde öncelikle ilk olarak buraya herhangi bir yazı yazdıysanız bu yazının büyüklüğünü ve küçüklüğünü ayarlayabilir, yazıyı bold hale getirebilir veya yazıyı italik hale getirebilirsiniz buradaki butonlarla. Aynı şekilde yazınız içerisinde herhangi bir listeleme yapacaksanız eğer bu listeleme araçlarını kullanabilirsiniz. Yazınızda listeleme yaparken girinti kullanacaksanız bu tarz girinti araçlarını kullanabilirsiniz. Aynı şekilde açıklama kısmı içerisinde herhangi bir link verecekseniz eğer linki vereceğiniz alana tıklayıp buradaki link ekle ikonuna tıklayarak ilgili linki buraya yapıştırıp bağlantı ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde linki kaldırmak için de buradaki ikonu kullanabilirsiniz. Burada emoji seçimini yapabilir ve yine açıklama içerisine resim eklemek için buradaki resim ikonuna tıklanarak buradaki gelen alanda daha önce yüklediğiniz herhangi bir resim varsa bu son dosyalar kısmından bakabilirsiniz veya doğrudan yeni bir resim ekleyeceksiniz eğer buradan dosya yükle kısmından ilgili resmi yükleyip sayfa içerisine ekleyebilirsiniz. Eğer video yükleyecekseniz video ikonuna tıklayarak burada ilgili videonun U R L adresini ekleyerek ilgili videomuzu açıklama kısmına ekleyebiliriz. Eğer bir ses dosyası buraya ekleyeceksek burada Start Recording diyerek ses kaydınızı alabilir. Tabii bunun için bir tane hazırda mikrofon bulunması gerekiyor ve ilgili kaydı açıklama kısmına ekleyebiliriz. Yine hemen sağ tarafında yer alan video kayıt ikonuna tıkladığımda eğer bir web kameranız varsa buradan video kaydedip yine açıklama kısmına ekleyebilirsiniz. Hemen sağdaki ikonumuza tıkladığımda dosya yöneticisini açıyor ve buradan ilgili dosya yöneticisinden yeni dosyaları yükleyip ilgili alan içerisine bırakabilirsiniz. Daha önce H Y P üzerinden herhangi bir içerik ürettiyseniz onu buradan ekleyebilirsiniz. Hemen alt kısma baktığımda erişilebilirlik denetleyicisi ve ekran kolisi yardımcısı var. Buraları geçiyorum. Ee, şurada ilgili açıklamamızı alt çizgi eklemiş ve üstü çizili hale getiriyor. Şu kısımda, evet şu kısımda mesela şöyle bir içerik ekleyelim. Evet. Matematiksel denklemlerde işe yarayabilecek iki tane ikonumuz var. Ee, hizalama seçeneklerimiz sola yaslı, ortala ve sağa yaslı şeklinde. Ee, şurada karakter ekleme ikonumuz var. Buradan herhangi bir karakter ekleyebilirsiniz. Ee, içeriğinize tablo eklemek için buradaki tablo ikonumuzu kullanıyoruz. Tablo ikonumuza tıkladığımızda başlığımız, e, Baş konumu üstte olacak. Ee, sütunlar, satır ve sütun sayımızı istiyor. üçe üçlük yapalım. Tabloyu oluşturun dediğimde evet, tablomuzu şu an buraya oluşturdu ve tablonun içeriğini buradan girebilirim. Hemen yan tarafındaki ikon biçimlendirmeyi temizle. Yani herhangi bir alana mesela tıkladığımızda o alana herhangi bir e, biçimlendirme verdiysek biçimlendirmeyi temizle dediğimizde ilgili e, yapıyı tamamen temizliyor. Evet, gördüğünüz gibi. E, burada da iki tane farklı ikonumuz var. Bu geri al, yani C T R L Z işlevini görüyor ve ileri al seçeneklerimiz mevcut. Ve hemen sonda bir tane ikonumuz var. Bu da kaynak kodlarını görüntüleme. Yani ilgili eklemiş olduğunuz, çünkü bu editör H T M L formatında bir editör. Ee, ilgili eklemiş olduğunuz buradaki tüm e, içeriğin H T M L formatında görünümünü sağlıyor. Genel editör yapımızın kullanımı bu şekilde.